Arkadaşlar. Bugün maç atacağız. Maça başlayacağım. Hadi başlayacağım. Ya Rabbi şükür. Allah şükür. Bismillahirrahmanirrahim. Baba kurban, sen kim artistik yapıyorsun oğlum? Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Bekle oğlum, bulacağım seni, bekle ya. Ya Rabbi şükür. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ölmeyiz maç, amin. Şuraya atlayalım. Şuraya yakın ya. Şuraya atlayalım önce. Burada iyi bence ya. Şuradan atlasak iyi olur. Şuraya git. İnşallah yetişir. Onlar anlamaz halden, çünkü derdinden bilmez. Hep Allah. Baba kurban. Allah'ım inşallah adam öldürürüm. Oğlum ben niye konuşamıyorum? Hadi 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 hadi. Ya senin ben. Ya neredesiniz ya? Hani ya bana bunları veren o ya.
Hayır. Ah! Abi. Abile. Abile geldi. Aha bu, aha. Hoppa. Of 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 of. Buradan salıp şuraya atsam, şuradan atsam. Tam olur. Ya benim neden kanıyorum? Hemen ne yapalım? At, at. Evet. Yes, yes. Çok iyi, çok iyi. Anlamazlar. Sesim geliyor mu? Neredesiniz? Burada yok. Aa, burada. Vallahi burada. Bak. Aa! Ben 2x ne yapayım Allah? 2x.
I got supplies.
Allah'ım inşallah birisi pusarak beni öldürmez. Amin. Allah Allah. Adam gibi. Bu kim oğlum? 2x Serhat. Biri gitti. İnşallah YouTube kanalına atarım. Aha 3x. Anam anam. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Şuradan bir tane bomba. Bak. %100 pusuyor bak. Oğlum burada perde var ya. Ay geldiler.
Ahihi ha ha. Ne yapıyorsun lan sen? İnsan geliyor. Gel. Düşür düşür düşür. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan sen götü boklu canavar. Halinden anlamam. Aa, burada nasıl bir loot var? Yok yok. Yok yok hadi canım. Ben bunu açmalıyım. Allah'ım inşallah kask gerek falan. Hadi. Olmadı ki ya. Vallahi olmadı. Ya hadi. Gel lan buraya. Ulti tutar. Adam atladı baba kırman. Lan tekrar. Hoppa. Ahan da orada, ahan da burada. Nasıl yani? Nerede bu? Niye aşağı? Ya ben M4 oynamayacağım ya. Hissediyorum orada. Vallahi orada. Neredesin? Nerede? Oh! Gel buraya. Hoppa! Hoppa! Yat aşağı. Neden ölmüyorsun? Yemin etmiş ya. Onlar karanlık. Anlamazlar.
Na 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 na. Aa, tren geldi. Vallahi tren geldi. Yes. Çok iyi. Çok iyi. Adam yok. Yes. Yes. Çok iyi. Bekle, buradan çıkalım. Şurada buradan. Şu dünyadaki. Hadi Groza. Aa! Oğlum Groza. Yes. Çok iyi. Geliyor. Baba.
Final call.
Çabuk baba.
All passengers should be on board immediately.
Nereye? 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 Öldür abi. Şaka yaptım, şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Benim ya ben vuruyordum ya. Küçük. Sen miydin lan benim kilimi çalan? Bam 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 bam. İzleyin arkadaşlar nasıl bombayla vurulur onu izleyin dermiş. Hop. Nasıl oğlum? Burada bir terslik var. Bak tek mermiyle. Çıkar. Çıkar kafayı. Ya! Gözümü kapışıyordum ya. Geliyor. Vallahi geliyor. Ya bomba da yok. Buradan buraya gelsin. Buradan buraya gelsin. Hemen çek. Ya anlayabilirim. İyisin. Tamam. Sensin. Rabbi ya senin oynayacağın oyunu. Ya niye geliyor? Niye? Sen oynayacağın oyunu. Ben yine oraya atlayacağım. Şimdi bak. İntikamımı alacağım. Allah'ım inşallah ölmem. Yemin ediyorum. Ölürsem cinnet geçiririm. Tableti kırarım. Bismillahirrahmanirrahim. Babır babır mimi. Atlıyoruz. Kalpler kırılmış zaten anlamazlar. Ekmek arası ekmek yedim. Çok sinirliyim. Şaka lan şaka. O kadar da fakir değiliz yani. Olayı bilen tarihçi agalar. Gördün.
Ya. Ya. Kış. Kış ne? Ya sen nasıl botsun? Sen beni nasıl oradan görüyorsun? Bunu kanala atar mıyım bilmem.